Değerli traktörüm nokta com izleyicileri, ben Funda, ziraat mühendisiyim. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle halinizi hatırınızı soralım. Bir önceki videomuzda e, ahır gübreleriyle, çiftlik gübreleriyle ilgili e, konuşmuştuk sizlerle. E, bugünkü konu içeriğimiz kompost. Da organik gübre serisine bu şekilde bugün de devam ediyor olacağız. Ee, yine organik maddelerin, organik madde e, içeriğinin arttırıcısı olan kompostla hemen başlayalım o zaman, lafı uzatmadan. Evet, kompost aslında ne demektir? Ee, bitkisel, tarımsal, e, hayvansal, işte evsel, şehir atıkları, e, endüstriyel atıklar, her türlü atıklar e, belirli fermentasyon, belirli işlemlerden sonra bu orijinal yapısını kaybedip farklı bir yapıya bürünüyorlar ve buna da e, toprağa organik madde arttırıcı e, kompost adı veriliyor aslında. E, bu işleme kompostlaştırma işlemi deniyor. E, bu kompostlar, kompostların su tutma kapasiteleri yüksektir, hacim ağırlıkları düşük ve bitki besin elementleri de içerebilen e, kompostlar oluşabiliyor. E, tarımsal işletmelerde aslında e, bolca atıklar ortaya çıkıyor ve bu atıklar da e, işletme dışından da tabii ki de olabile-, olabilecekken bu atıklar çok kolay ve çok ucuza mal edilerek e, kompost dediğimiz organik gübreyi oluşturabiliyorlar. E, aslında bu elde edilen kompostun fermentasyon dediğim gibi bir işlemi var. Az sonra ondan da bahsedeceğim. Bu fermentasyona uğradığı sırada gerekli bir takım e, elementler eklenerek, bir takım içerikler eklenerek bunun besin elementi kalitesi arttırılabilir. Yani besin elementi içeriği yükseltilebilir. Çünkü sadece o haliyle organik madde arttırıcı olabilecekken biz bunu besin elementi takviyesi olarak da zenginleştirebiliyoruz. Bunun için de başlıca amonyak, başta e, süperfosfat gibi gübreler e, ve kireçle beraber bunlar karıştırılarak besin elementi açısından e, zengin hale getirilebiliyorlar. Kompostlama esnasında da e, mikroorganizma faaliyetleri için e, bu mikroorganizmaların fermentasyonuyla, yani mikroorganizmaların bunları parçalaması, ayrıştırmasıyla organik maddeye dönüşeceğinden dolayı mikroorganizma faaliyetlerini artırması için e, nem ve yeterince oksijen olması gerekiyor. E, bunun için de belli şartlar var ve bu şartlar sağlandığı takdirde kaliteli, yani daha doğrusu başarılı bir kompost elde etmiş oluyoruz. Aslında kompost çok böyle kompleks bir yapı değil. E, siz de kendiniz bahçenizde, tarlanızda, evinizde yapabileceğiniz bir e, organik gübre çeşidi. Hem ucuza mal olacaktır hem de doğru şartlarda, e, az sonra bahsedeceğim doğru şartlarda yaparsanız eğer e, toprağınız açısından da e, gayet ucuza aslında e, organik madde arttırıcı bir gübre elde etmiş olacaksınız sizler de. Şimdi kompost için belli şartlardan bahsetmişim. Şimdi biz kompost yapımına başlamaya karar verdik ve kompost için gerekli malzemeler elimizde var.
E, temin ettik ve bu malzemeleri temin ettikten sonra e, kompostu yapacağımız tabanın iyice sıkıştırılmış e, veya da bu işlem için tabanın özel olarak betonlanmış olması gerekiyor. E, ve bu rüzgar almayan bir yerde yüksekliği de maksimum yine ahır gübrelerinde olduğu gibi bir buçuk metre olacak şekilde bunu bir yığın haline getirmemiz gerekiyor. E, çünkü yığın yapılmadan önce eğer hatta e, tabana işte e, bu bir miktar toprak, e, bir miktar sap saman gibi e, o bir, bir takım aparatlar getirilirse eğer e, o beş on santimlik bir kat, katman dediğimiz o kısma serilirse tabana, bu sap saman gibi işte toprak, e, kendi toprağı gibi serilirse eğer e, sızma e, meydana gelmeyeceğinden dolayı sıvı kaybı da aslında önlenmiş olacaktır bu kompostlama sırasında. O yüzden alt taban, alt materyali e, iyi seçmek ve bunu sermek tabana önemli. E, kompostlamada yine bahsettiğimiz gibi iyi bir ayrışma için e, nem, ısı ve besin maddeleri uygun şartlarda olması gerekiyor. E, mısır sapları gibi e, büyük parçaların işlem öncesinde küçük parçalara ayrılması gerekiyor. Çünkü daha fazla, daha çabuk bir kompostlama işlemi olması açısından. Ee, yine dediğimiz gibi yüz elli santimden yüksek, yani bir buçuk metreden yüksek olmaması gerekiyor ve yağının nemi, bu çok kritik bir nokta, yüzde elli ila yüzde yetmiş arasında tutulması gerekiyor. Olması gerekiyor. E, çünkü kuru ortamda kompost işlemi yavaşlıyor. E, bu nemi sağlarsak yine e, hayvan gübresinde de nem çok önemliydi. Bu kompost işlemi sırasında da gerekli nemi sağlayabilirsek biz e, daha kısa sürede e, daha sağlıklı bir kompost elde etmiş olacağız. Bu kompost yapılacak materyal yine yerler yerdeki o tabandaki beton üzerine e, ta, talaş, e, sapsama vesaire koyulduktan sonra o yığın yirmi beş otuz santim kalınlıkta olacak şekilde e, serilir ve üzerine de sönmüş kireç ve toprak yine tekrardan serpilir. Ee, sonra bu işlemler bir, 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 bir buçuk metrelik yığın oluncaya kadar devam eder. Aslında şöyle olacak. Şimdi biz en alt kat bir öncelikle bir e, zemini beton olan ve rüzgar almayan bir yeri bulduk. Ve e, en altına sap, saman, talaş, işte toprak gibi beş on santim kalınlıkta olacak şekilde o tabakayı serdik altına. Halı gibi düşünebiliriz. O halıyı serdik. Daha sonra üzerine kompost yapmak istediğimiz işte evsel, şehir atıkları, işte tarımsal atıklar, hayvansal atıklar gibi atıkları yığın haline getirdik ve o yığını da üzerine koyduk ve tekrar üzerine e, kireç ve toprak miktarını ilave ediyoruz. E, bu, bu arada aradaki bu e, yığın yirmi beş otuz santim olacak şekilde yığını koyuyoruz. Sonra tekrar yine beş on santim olacak şekilde e, bu toprak ve kireci koyuyoruz. Sonra tekrar üzerine e, bu kompost materyalini koyuyoruz. İşte tekrar sönmüş ve kireç. Yani bu e, az önce söylediğimiz gibi yüz elli santim bir buçuk metreyi olacak şekilde bu işlemleri adım adım yapıyoruz.
Ee, en üst kısım ise e, etrafı on santim kalınlıkta olacak bir toprak tabakasıyla örtülecek. Yani oraya bir yığın yapacağız. E, o yığın orada e, fermentasyonu içerisinde mikrobiyolojik aktiviteler olacak, mikrobiyol e, faaliyetleri olacak. Çünkü istediğimiz şey de bu zaten bizim. E, ve bu yığını hazırlarken de kompostlanacak, o kompostlaştıracağımız materyalin ıslatılmamasını unutulma, ıslatılması unutulmamalıdır. Dediğim gibi nem yüzde elli ile yüzde yetmiş arasında nemli bir şekilde o yığını koymamız gerekiyor. Nemlendirme işlemini unutmamamız gerekiyor. Ve e, ayrışmanın hızlanması için e, bakteriler de eklenebilir, bakteri kültürleri de eklenebilir. Ve zaman e, ayrışmanın tamamlanması için e, bir süre aralığı var. E, bu kompost materyalinize, işte nem miktarınıza, e, çeşitli dış ve iç faktörlere göre değişmekle birlikte altı ile yirmi dört ay arasında e, değişiklik gösterebiliyor. Tabii yığınızın miktarı da çok önemli. E, böyle bir aralık e, verilebilir. E, bunun için bir süreç gerekiyor. Yani hemen kompostlaşma işlemi olmuyor. Fermentasyon süreci hemen olmuyor. E, kompost olarak bu arada çöp, bunu daha detaylandıralım. Çöpler, e, evsel ve endüstriyel atıklar, e, park, bahçe, pazar yeri atıkları, e, sokak sürpüntüleri, tarımsal faaliyet sonucu ortaya çıkan, hayvansal faaliyet sonucu ortaya çıkan ürünler, arıtma çamurları gibi materyaller e, kullanılabilir. Bu kompostlaşma aslında metodunda hem oksijenli havalı ortamda hem de anaerobik dediğimiz e, oksijensiz koşullar olmak üzere iki koşullarda, iki e, şekilde e, bu e, safhalardan geçiyor kompostlaşma süreci. Havalı koşullarda mikroorganizma faaliyetleriyle bir oksitlenme oluyor ve enerji açığa çıkıyor. E, havasız koşullardaysa parçalanma e, kötü bir koku oluşumuna neden oluyor ve yığındaki sıcaklık etkisiyle beraber aslında zararlı atıklar sağlık yönünden zararsız hale geliyor. E, kompostlaşma işlemi bittikten sonra yığının ısısının azalması ile e, anlaşılıyor bu e, anaerobik ortamdaki e, kompostlaştırma. Yani iki şekilde yapabiliyoruz ama anaerobik olan da bir miktar koku çıkıyor bir aktivite söz konusu olduğu için. Kompostların uygulama alanından da son olarak bahsetmek istiyorum. Kompostlar bağ, bahçe, yeşil alanlar gibi tarımsal faaliyetlerin olduğu alanlarda çok rahat bir şekilde organik madde ve besin elementi kaynağı olarak kullanılabilirler. E, ahır gübrelerinin kullanım şekillerine benzerlik gösteriyorlar aslında. Bununla beraber ağır dediğimiz killi topraklarda e, kaba yapılı taze kompostlar önerilirken daha hafif bünyeli e, kumlu topraklardaysa daha ince e, olgunlaştırılmış bir kompost tabakasını e, öneriyoruz. Kompostlaşma sonucunda elde edilen materyal, materyalin e, doğal ahır gübresi dediğimiz, yani doğal e, organik madde kadar e, kaliteli olmayacaktır bu gübre. E, fakat, fakat topraklarda organik madde ihtiyaçlarını karşılayacaktır ve ucuzluğundan dolayı da aslında çokça e, çiftçilerimiz tarafından tercih ediliyor. Ama yine söylüyorum, bir ahır gübresi e, etkinliğinde, yetkinliğinde değil. Ahır gübresinin sağladığı faydalar daha e, fazla olacaktır. Bu bir alternatif olarak, e, daha ucuz olarak, e, daha kolay ulaşılabilir olarak aslında e, bizim önerimiz olarak kalıyor. E, bu kompost e, sürecini bu şekilde sizlere aktarabilirim. E, dediğim gibi e, toprağımızın organik maddesini arttırmasının yanı sıra besin elementi ihtiyacını karşılamak istiyorsak bir miktar gübre takviyesiyle aslında içerisine e, besin elementi açısından da zengin hale getirebiliriz. Bir sonraki videomuzda da yine turbo, e, arıtma çamurları, aynı zamanda arıtma çamurları benim tez konum. E, bunlarla ilgili e, bir video çekmek istiyorum. E, bu e, muhtemelen son video olacaktır. Diğer video e, torf ve arıtma çamurları ile beraber. Sonrasında da e, kimyasal gübrelere geçiş yapacağız. O yüzden bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. E, traktörüm nokta com kanalına abone olmayı, e, bizleri takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yine aşağı kısma e, bir sorunuz olursa bu işlemlerle ilgili olabilir, daha önceki videolarla ilgili de olabilir. E, tarımsal faaliyetlerinizle ilgili herhangi bir sorunuz olursa aşağı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. E, çok teşekkür ediyoruz bizi buraya kadar izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.